Milletler Cemiyeti toplanıverecek diye herkes yüreği ağzında Kur'an çarpsın.
Nihayet mağduriyetimizi görüp sesimize kulak veren biri çıktı.
Çok şükür duydular ya. Bundan gayrı Türklerin devri başlayacak bu topraklarda.
İnşallah. Allah'ım kazasız belasız şu meclisten bir geçiverirsek sonra ver elini hürriyet.
Antakya'mız yine Türk yurdu, yine bağımsız olacak Allah'ın izniyle.
Yok. Yapamayacağım ben. Yapamayacağım.
Yapamayacağım Delege Bey. İstesem de yapamam. Gözünü seveyim kardeşimi ver gideyim ben.
Derhal o düğüne geri döneceksin. Atölyeden bugün papazın cenazesi çıkmasa buradan birinin cenazesi çıkacak ve sen de o kişinin kim olduğunu gayet iyi biliyorsun. Seçimini yap. Çıkar bunu dışarı.
Çıkartın.
Bunun peşine birini takın François. Bu çocuk papazı vurmaz ya da fikrini değiştiyse temizlesinler bunu.
Papazın işini bitirince ne yapacağız? Söz verdiğimiz gibi tutuklayacak mıyız?
Papazın işini bitirse yine temizleyin, konuşmaması lazım.
Efendim, Aziz Payidar her yere adam dikmiş. Sokaklara, atölyeye, içeri giremeyebiliriz.
Gecenin bir vakti şehrin orta yerinde benim yatak odama nasıl girdiyse siz de oraya gireceksiniz. Çık!
Bütün işi bana yıkacaksın ama yemez. Hey. Gel bakalım. Güzel. Bu kalabalıkta kimse sana bir şey vermez. En iyisi kendimize bir yolluk yapalım. Hadi bakalım. Bundan, senden, senden, senden bolca, senden daha bol. Evet. Ana, bunun ne işi var la burada?
Aziz sayesinde paçayı yırtmışsın.
Hı?
Aziz sayesinde paçayı yırtmışsın. Hı? Beni attın ama benimle aynı şeyi yapanla barıştın, öyle mi? Neden?
Aziz benim oğlum değil. Ama sen benim oğlumsun. Ne yazık ki.
Atölyeye girmeye çalışırken yakaladık.
Bir şey biliyor muyuz?
Konuşmuyor ama suikast için geldiği belli.
Kimi öldürecektin? Suikast için mi geldin buraya?
Ben güvenliğiniz için gönderildim.
Yalan söylüyorsun. Kimin canını almak için geldin buraya? Konuş. Konuş!
İyi akşamlar Maksude Hanım.
İyi akşamlar Kenan Bey. Hoş geldiniz.
Hoş gördük. İyi eğlenceler. Ben kendime oturacak bir yer bakayım.
Buyurun bizimle oturun lütfen.
Emin misiniz?
Buyurun.
Ne yapıyorsun sen burada bakayım?
Aziz Bey bir şey istediydi de.
Ne istedi ki Aziz Bey?
Bulamıyorum zaten.
Asma. Gelsene.
Ne oldu be?
Gel hele.
Kime suikast düzenlemek için geldin dedim sana.
Tamam. Konuşacağım. Papaz Efendi. Papaz Efendi'ye vuracaktım.
Allah kahretsin. Tahmin etmeliydik. Papaz Efendi bu düğünde öldürülürse Türkler Hatay'da kargaşa çıkarıyor diyecekler.
Yalan söylüyor. Bunun için bir türkü ayarlamış olmaları gerek. Yalan söylüyor. Şu anda aramızda.
Eğer bugün o papazın o atölyeden cenazesi çıkmazsa buradan birinin cenazesi çıkacak ve sen onun kim olduğunu gayet iyi biliyorsun değil mi?
Çabuk çabuk Aziz Bey'imi bulmamız lazım.
Kız başımıza bir iş gelmese bari.
Ay. Ha geliyor beyim. Aziz Bey'im. Aziz Bey'im.
Azime dur!
Aziz Bey'im bir dur. Canım diyeceğim.
Bunu nereden buldun?
Şeyde, depoda heybenin içinde buldum.
Hüseyin.
Yeter!